Bak baba, itfaiye arabaları aynı senin her gün işte sürdüğün arabaya benziyor. Tarçının babası itfaiyeci ve gerçek itfaiye arabası kullanıyor. Bu harika bir şey olmalı. Sireni çalan bir itfaiye arabası sürüyorsun. Herkes sana yol veriyor. Ne güzel. <laughs> evet, hem onların parlak Üstelik itfaiyecilerin günleri bir sürü kahramanlık yaparak geçiyor. <laughs> Eğer isterseniz bir gün hepinize itfaiye istasyonunu gezdirebilirim çocuklar. Sonunda itfaiye istasyonu gezisinin yapılacağı gün geldi. Merhaba! merhaba. merhaba itfaiye arabası aynı bizimkine benziyor. Tabi bu kocaman. Bunu sürmek muhteşem olmalı. Doğrusunu söylemek gerekirse kurabiye itfaiyecilik zor bir iştir ve çok çalışma gerektirir. Buradaki operatörümüz şehir haritasını izliyor. Günaydın. Hoş geldiniz çocuklar. Biri yardım çağrısında bulununca bu haritanın üzerinde ışık yanıyor ve bize yangının nerede olduğunu söylüyor. Aa, haritanın üstünde alarm olmaması çok kötü. Gidip bir yangını söndürmeyi çok isterdim. Yangın hiç iyi bir şey değildir. O yüzden bu ışıkların yanmaması daha iyi. Gerçek itfaiyeciler her an harekete geçmeye hazır olmalıdır. Bu yüzden her gün çok çalışırız. Beni izleyin. Ne? <laughs> Öncelikle itfaiyecilerin bedenlerinin zinde olması gerekir çocuklar. İkinci olarak itfaiyecilerin çok hızlı giymesi önemlidir çünkü yangının hemen söndürülmesi gerekir. Kurabiye çok hızlı giyindi ama öbür ayakkabın nerede? Şeker bütün giysilerini giymiş ama fazla yavaş. <laughs> Bu düşündüğümden daha zor bir şeymiş. Birlikte uyum içinde çalışmak önemlidir. Herkes kendi işini bildiği için kötü sürprizlerle karşılaşmayız. Artık itfaiyeciliğin sadece itfaiye arabası kullanmak ve parlak kasklar takmaktan ibaret olmadığını gördünüz sanırım. Bunun için çok ciddi bir eğitim almak gerekir. Ben itfaiyeci olmanın daha kolay olduğunu sanıyordum. Evet, hem çok çalışman gerekiyor hem de o korkutucu yangınları söndürüyorsun. Biz küçük kediler gerçek bir yangını asla söndüremezdik. Çok iyi bir fikrim var. Yangın arar mı? Ya evde yangın çıktı çocuklar. İyinin itfaiyeci kediler. Yardım edin. Oo. Yangın söndürüldü. Artık herkes güvende. Çok iyi bir iş çıkardınız gelecekler. Bir süredir çalıştığınız belli oluyor. Sizin için özel eğitimli itfaiyeci rozetleri getirdik. İleride harika itfaiyeci kediler olabilirsiniz. Ya Yaşasın! Miyav! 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 Tatlı kedicikler itfaiye istasyonunda çok şey öğrendi. Ayrıca eğitimli itfaiyeciler oyununu oynarken de çok eğlendiler.